Merhaba arkadaşlar, SalihBeyz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere video küçük resimlerimi nasıl yapıyorum bunu göstereceğim. Yorumlarda çok fazla soran, merak eden arkadaş vardı. Onlar için de hem ilham olur, cevap niteliğinde olur, hem de bu tarz videoya ihtiyacı olan birisi varsa yararlanmış olur. Videoda bir adet pack kullanacağım. Pack dediğim şey hazır paket anlamına geliyor. Photoshop programları için hazır paketler bulunmakta. Şu şekilde yazarsanız Google'a çıkıyor arkadaşlar. Thumbnail Pack by Sona Droid. Şimdi şu videoyu izleyerek de indirebilirsiniz veya buradan herhangi bir yerden kendiniz de indirebilirsiniz gördüğünüz gibi. Kısaca videoda kullanacağım pack'i bu şekilde indirebilirsiniz. Şu an Photoshop CS6 programındayım. Ben Photoshop CS6 programına alıştığım için bu programdan yapacağım. Çoğu arkadaş Photoshop CC programını kullanıyor. Fakat yani ben buna alıştım. Bundan devam ediyorum arkadaşlar. Şu anda arayüzdeyim. Sadece tek yapmam gereken sol yukarıdan dosyaya geliyorum. Aç diyorum. Ve buradan Thumbnail Pack by Sona Droid. Bu klasöre geliyorum. Size indirdiğiniz zaman WinRAR şeklinde gelir. Siz bunu WinRAR'dan çıkartacaksınız masa üstüne. Bu şekilde klasör elinizde olacak. Buradan arkadaşlar Thumbnail Pack bunu seçin ve aç diyeyim. Bundan sonrası zaten inanılmaz basit. Evet, bu şekilde karşımıza geliyor arkadaşlar. Sağ altta bayağı bir şey var. Neler var? Mesela 3D Wallpapers. Arka plan için kullanacağınız şeyler var. Burada katmanın yanındaki işarete tıklarsanız görünür yapıyorsunuz. Görünür yaparak da kullanabilirsiniz. Mesela bu pack'te arkadaşlar benim için en önemli şey ve en kullandığım şey, en çok kullandığım şey Lights yeri. Buradan videolarımıza bakın. Gördüğünüz gibi videolarımıza demişim, pardon. Video küçük resimlerimize bu şekilde ışıklar ekleyebiliyoruz. Sağ alttan gelen tanecikli ufak güzel tatlış ışıklar ve ayrıca Brush Lights diye de bir yer var. Klasörün hemen yanındaki oka tıklayarak böyle açabiliyorsunuz arkadaşlar. Brush Lights'ta sağ yukarıdan ve sol yukarıdan gelen şeyler. Yani daha yaygın bir ışık. Brush Lights'ın Türkçesini bilmiyorum fakat bu şekilde bunları da kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi yanındaki gözlere tıklayarak bunları kullanabiliyorsunuz. Borders var. Şimdi ben nasıl yapıyorum peki video küçük resimlerimi? Sol yukarıdan dosya diyorum, yerleştir diyorum ve buradan bir adet resmimizi atalım buraya. Mesela hangi resmim olsun? Bu resmimi alıyorum. Evet. Şimdi Shift'e basılı tutuyorum ve orantılı bir şekilde büyütüyorum. Bu şekilde. Bir tık kasma mevcut olabilir. Bu şekilde yerleştirdim ve yukarıdaki tike bastım. Şimdi biraz böyle resmim tam istediğim kıvamda değil. Resmimin katmanına geliyorum. Bu arada resmimin katmanını en alta alıyorum. En alt dediğim yani tüm klasörlerin altında yer alacak kendi resmim. Şimdi resim katmanıma tıklıyorum. Sağ alttan filtre diyorum. Filtre galerisine geliyorum. Ve buradan benim en çok kullandığım yer vurgulanmış kenarlar. Bunu böyle 27, 28 okey benim için. Evet, bu şekilde oldu. Bundan sonrası inanılmaz basit. Cidden yani. Mesela buradan gelelim. Particles. Buradan particle'lar ekleyebiliyorum. Yani resmimizin üstüne tanecikler. Şu tanecik benim için okey. Kar taneciği gibi. Ben bunu seçiyorum yani. Şuradan görüyorsunuz gri olanı. Lights diyorum. Lights'tan mesela hangisini seçelim? Mavi olabilir. Bakayım şöyle bir. Mor diyelim. Evet, mor güzel.
Şimdi bundan sonra Layer Styles var. Bunlarda da arkadaşlar yazı yerleri. Mor olana geleyim. Bakın mor olanın yanındaki göze tıkladım. Yazımız geldi. Soldan T'ye tıkladım. Yani text. T'ye tıkladım. Buna çift tıklıyorum yazıya ve buraya istediğimi yazacağım. Mesela thumbnail enter nasıl enter yapılır. Hatta soru işareti, tamam, soru işareti olsun. Soru işareti olmadan olmaz arkadaşlar. Şimdi yukarıdan tike tıklıyorum ve geldi yazımız. CTRL T yapıyorum ve Shift ile bunun boyutunu ayarlıyorum. Bu şekilde daha güzel. CTRL T yaptım. Bunun boyutlandırmasını şimdi ayarlayalım. Şimdi bu yazımız böyle pek görünür gibi değil. Bunun için yazı katmanıma geliyorum. Gölgelemeyi ekliyorum. Gölgemizi ekledim. İsterseniz siz buradan direkt renk kaplama falan da yapabilirsiniz ama ben bu orijinalliğini bozmak istemiyorum. Kontür de ekleyelim. Beyaz kontür olsun. Şu şekilde. Okey gibi. Aa, benim yazım çok ortada gibi kaldı. Bunu CTRL T yapayım. Dediğim gibi bu katman arası geçişleri anlamışsınızdır. Kendi yazı katmanıma geliyorum. CTRL T yapıyorum. Resmimi seçmiş oluyorum bu şekilde. Bakayım şöyle yön tuşlarıyla da yapabilirsiniz siz. Yani arkadaşlar bu giriş seviyesi için, hiç bilmeyen birisi için en basit thumbnail yapımı budur. Daha da güzel yapmamız için sol yukarıdan hızlı seçim aracını seçin veya W'ye basın. Sol yukarıdan şu artı fırçasına olduğuna dikkat edin ve buradan kendinizi seçin. Kendi resminizde olduğuna dikkat edin ama katmanlı kendi resminizi seçtikten sonra yapın tüm bunları. Dediğim gibi sol yukarıdan fırçaya gelin ve şuradan kendinizi seçin. Şimdi kendimi fotoğraftan ayıracağım. Arka planı bulanıklaştıracağım. Bu şekilde daha güzel bir görüntü olacak. Bakın arkadaşlar, böyle yanlış yaptığınız yerler olunca sol yukarıdan artının yanındaki eksili fırçaya tıklayın. Ve bu şekilde düzeltebilirsiniz. Evet. Şöyle düzeltiyorum ben yanlış yaptığım yerleri. Tamamdır. Sağ klik yapıyoruz. Kopyalamayla katman diyoruz. Bakın sağ altta da gördüğünüz gibi kendi resmim sadece ben olan katman ayrı, bir de farklı bir normal resmimizin olduğu katman var. Resmimizin olduğu katmana gelip filtre diyoruz. Bulanıklaştır diyoruz ve buradan radyal bulanık. Bunu öneririm sizlere. Miktarını 10 yapıyorum ben. Bakın bu şekilde bir radyal bulanık. Yazımızı da yeniden yapalım. Evet, bu şekilde oldu. Son rötuşlarımızı yapalım. Şuradan çerçeve ekleyelim mesela. Şöyle bir çerçeve. Brush lights ekleyelim. Son olarak da şu yazımızın yerini değiştirdikten sonra bir şey kalmıyor. Layer Styles'ta zaten yazımız. CTRL T yapalım. Ve tamamız. Şu anda video küçük resmimiz hazır arkadaşlar. Siz de bu şekilde video küçük resimlerinizi yapabilirsiniz. Video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.